Alper, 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 Alper. Haydi Alper, haydi Alper. Haydi Alper, haydi Alper. Haydi Alper. Aferin Alper. Bravo Alper. Haydi Alper, haydi Alper. Yapma be. Haydi Alper, pes etmek yok. Aferin Alper. Pes etmek yok. Nasıl oluyor ya? Ulan burada bile bağlantı yapıyorlar arkadaşlar.
Abi para verip kendilerini alıyorlar yani.
Yeni biraz
Haydi Alper! Haydi Melek!
Lütfen duyuruyu dikkate alalım. A platformunda 6 maçımız var. 6 maçın bitiminde B listesinin 28. ve devamlı olan 37. maça kadar A platformuna alınacaktır. Yani A platformunda 7. maç B platformunda 28. maç.
Haydi Alper. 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 Aferin Alper. Aferin Alper. Pes etmek yok. Haydi Alper. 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 Haydi Alper. Haydi Alper. Haydi Alper. Haydi Alper. Haydi Alper. Haydi Alper.
Alper, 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 Alper. Ya, kurbağa gibiler ya. Kulaklarım sağladı. Haydi Alper, haydi Alper.
Bunu Alper aldı. Bunu Alper aldı. Bu kadar.
Aferin Alper. Pes etmek yok, senin bu maç.
Haydi Melek! Bizim kim nerede? Haydi Melek!
He.
Eşek
Sesiniz kısılsın inşallah. Haydi Alper, haydi Alper, haydi. Alper, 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 Alper. Haydi Alper, haydi Alper, haydi. Haydi Alper. Alper. Alper, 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 Alper. Bravo. Haydi Alper. Bitir işini Alper. Haydi Alper, haydi Alper, haydi. Alper. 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 Haydi Alper, haydi Alper, haydi. Alper. Alper. Bravo Alper. Aslanım benim be. Aslanım benim, harikasın. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Bravo Alper. Bravo.
Şerefsize bak, tokalaşmıyor.
Aslanım benim be. Koçum benim, harikasın. Helal olsun sana.
Hadi gel sen.